Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte büyük anneden kaçışa devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Görürseniz burada bana şey demişti. Istek gelmişti. Beni oyun atmıştı. Ve şimdi devam ediyorum. Kaldığım yerden büyük anneden kaçışa. Ben hızlıca geçiyorum, geliyorum. Geçip geliyorum canım. Arkadaşlar geçtim görürseniz. Şimdi bu iplere değmiyoruz ve geçiyoruz. Ay. Part ikisi. Onu yapamadığımdan o yüzden part iki bu. Part iki yapalım bunu. Ama part bir yazmadım. Ama izleyenler bilir, izlemeyenler bilmez. Büyük anneden kaçış oyunu. Aa, geçemedim. Caddelerde rüzgar var. Bahçelerde rüzgar. Arkadaşlar geçtim görüyorsunuz. Direkt ben geldim. Geçemezsem eğer direkt bir daha deniyorum. Geçemezsem direkt hızlıca geçip geleceğim. Nimetin üstüne bastım da arkadaşlar, pardon. Düşüyordum. Hmm. Şimdi bundan buna, bundan buna, bundan buna, bundan buna, bundan buna, bundansa buna. Tekte geçtim. Çok kolay. Şimdi tövbe estağfurullah. On üçüncü bölüm de gelir.
Tövbe estağfurullah. <gasps> Öldüm. Tepkim. Benim tepkime bakın. <gasps> Öldüm. Sana ne yaptılar? Tamam, seni kurtaracağım. O adamı kurt o adamları kurtarmamız gerekiyor bizim. Ay, ölüyormuşuz. Ben hızlıca buraya geçip geliyorum. Çünkü video çok uzun olmasın. Geçtim arkadaşlar, gördüyseniz. İlk bu. Sonraki bu. Ay. Sonraki de bu. Çok pointim gelmedi de. Ben buraya geçeyim. Namere namere. Namere. Bir oraya checkpoint koydular da ben alamadım. Çok checkpoint alamıyorum. Heh, aldım. Bu, bu, bu. Ben hızlıca, hızlıca geçip geliyorum. Arkadaşlar ben geçtim oraya. Da ben burada takıntılıyım. Da ben geçemezsem ilkte ben şey yapacağım. Ben ya da tekte geçemediğim için geçemezsem eğer direkt hemen hızlıca geçip geliyorum diyecektim. Arkadaşlar geçtim, görürsünüz beş dakika olmuş. Ben bunun neresine gireceğim? Şöyle mi olacak? Kafasındayım şu an. Kafasından böyle aşağı ineceğiz, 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 ineceğiz. İneceğiz, ineceğiz. Aa, yandım. Oradan oraya mı atlayacağız? Ben hızlıca geçip geliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha sonra tekrardan yaparız. Bay bay.